Kocaeli Milletvekili Mehmet Aşıla. Buyurun Sayın Aşıla.
Teşekkürler Sayın Başkan. Madem ki artık hedef Türkiye'dir, öyleyse şu soruların cevabını arıyoruz. Suriye ile neredeyse sınırları kaldıracağımız bir dönemde bu muazzam birlikteliği neden bozdunuz? Suriye ve İran sınır mayınlarını neden temizlettiniz? İsrail terör örgütü Gazze'ye saldırdığında değil de Lübnan ve İran'a saldırdığında mı asıl hedefin Türkiye olduğunu anladınız? Madem hedef Türkiye'dir, İsrail ile olan siyasi, iktisadi ve askeri ilişkileri neden sonlandırmıyorsunuz? Madem ki İsrail'in bir sonraki hedefi Türkiye diyorsunuz, diplomatik ilişkileri neden kesmiyorsunuz? Bakü-Ceyhan boru hattını neden kapatmıyorsunuz? Kürecik ve İncirlik üslerini neden kapattırmıyorsunuz? İncirlik İsrail ile dolaylı ticareti neden sonlandırmıyorsunuz? Neden, neden, neden diye diyor, teşekkür ediyorum.